Ankara otogarında şöyle güzelce bir gelin kucağında çocuğuyla otobüse biner. Yanına da iri yarı bir adam oturur. Otobüs hareket eder, Kızılcahamam'da durur. Gelin çocuğu emzirmek için çıkarır, çocuk bir türlü yanaşmaz. Avrat sinirlenir, der ki, bak al yoksa amcaya vereceğimdir. Adam şöyle gözünün ucuyla bir bakar, estağfurullah çeker. Önüne döner. Neyse otobüs hareket eder, Bolu'ya varırlar. Gelin yine bir niyetlenir çocuğu emzirmek için gözünü bir çıkarır ama çocuk yine yanaşmaz. Gelin yine sinirlenir, bak alıyorsun yoksa amcaya vereceğimdir. Bu şekilde işte Bolu, İzmit, işte İstanbul'a varana kadar bu şekilde devam eder. En son İstanbul'a varırlar. Gelin yine bir niyetlenir çocuğu çıkarır emzirmek için. Bak alıyorsun almıyorsun amcaya vereceğimdir, sinirlenir. Adam da yeter be kadın der. Vereceksen ver. Bak Bolu'da ineceğim, senin ucu ta nerelere geldim.